Peki.
Kural budur, evet.
Peki. Metin Özkan, siz ne diyorsunuz? Yani e, hep Merkez Bankası özelinde yani bir süredir, daha doğrusu yani Berat Albayrak'ın bakanlıktan ayrılmasından beri hep tartışılan konu Merkez Bankası. Şey, daha da geri gidersek işte bu yüz yirmi sekiz milyar dolar tartışmaları.
Yani Berat Albayrak döneminde de vardı bu tartışmalar da.
Sürekli, tabii tabii elbette e, bu yüz yirmi sekiz milyar dolar tartışmaları, ba- başkanın sıkça değişiyor olması, işte Naci Ağbal geldi, döviz biraz düştü, faiz yükseldi. E, çok mu müdahale görüyor Merkez Bankası?
Bence çok müdahale gördüğünü e, düşünmüyorum. Şöyle, ben de orada e, Resul Bey'in şu sözünün e, tamamlayıcısı olayım. Cumhurbaşkanlığı hükümet etme sisteminde şöyle bir pratik var. Yani işte koalisyonlar dönemi, üç imza, beş imza, ona sorayım buna. Cumhurbaşkanı bakıyor ülkeyi yöneten kişi olarak. Nerede bir hasar, nerede bir kusur, nerede bir aksaklık, nerede bir çarkta yavaşlama görürse oraya müdahale ediyor. Ama bu bence Merkez Bankası'nın politikalarına müdahale ediyor anlamına gelmemeli. Şunu, şunu gözlemliyordur. Göreve getiriyor bu işin uzmanı. Ben bu işi yaparım diyor. Yani atıyorum geliyor işte birisi televizyonun başına. Ben bu televizyonu diyor üç ayda uçururum diyor. E patron izliyor. Uçurdun uçurdun. Uçuramadın sen uçururum diyor. Şimdi ona bir müddet var. Bu içinden geçtiğimiz süreç de zor bir süreç. Yani ekonominin sihirbazı mı olmanız lazım? Eyvallah. Ama bu yükün altına giriyor, bu görevi kabul ediyorsanız bir başarı grafiği ortaya koymak zorundasınız. Şimdi bir program yapıyorsunuz. Reyting almıyor. E direniyorsunuz. Hadi patron da sizi seviyor. Genel yayın yönetmeni de seviyor. O da ya bir hafta daha bakalım, iki hafta daha bakalım, beş hafta. Ya abi yerlerde sürünüyor reyting. Kaldırın bu programı diyorlar. Yani dizilerde mesela insanlar daha rahat anlasın diye söylüyorum. Televizyon dizileri geliyor üç hafta oynuyor. Dördüncü hafta bakıyorsun sezon finali yapıyor. Halbuki en az on üç bölümlük anlaşma vardır bir televizyonla bir dizinin. Ondan sonra da artarak gider. Şimdi yapan yapıyor, yapamayan gidiyor abi. Yani yapan kalıyor, yapamayan gidiyor. Cumhurbaşkanı bence orada müdahale ediyor. Ha, Merkez Bankası bir takım kararlar alırken, yok mutlaka şöyle.
Piyasalar mı anlayamıyor bunu peki?
Kararlar alırken Cumhurbaşkanı'na e, bilgi veriyor mudur? Veriyordur. Ama ben Cumhurbaşkanı'nın yani işte faizleri indirin, faizleri yüksek tutmayın lafını ben e, iş adamlarının faydasına falan değil, milletin faydasına olduğuna görüyorum. Yani en azından işte bir konut sezonunda da konut kredilerini düşürün kardeşim dedi. Özellikle pandemiden önceki süreçte mesela biliyorum sıfır nokta yetmişe kadar inen e, konut e, kredileri vardı. Şimdi bakıyorsunuz ikinin üzerinde. Yani bunu indirin demesi biraz vatandaşın lehine. Ha, dönelim öbür tarafa. Barış'ın dediğine de şurada katılıyorum. Yani E faiz yüksek olunca kardeşim insanlar da e, dövize yükleniyor mu? Altına yükleniyor mu? Başka yatırımlara, borsaya yükleniyor mu? Bir şeylere ayrı bir yerden paramla para kazanayım e, sürecine giriyor mu? Giriyor. Buradan birileri para kazanıyor mu? Kazanıyor da kardeşim. Ha ama bu yastık altı yapan işte e, yani benim gibi senin gibi e, üç yüz doları beş yüz dolar ya da hanımının bir bileziği iki yüzü e, bir tarafta dursun diye tutan insanlar kazanmıyor. Bunun içinde büyük paralarla oynayanlar daha büyük kazanıyor tabii. Ha döviz artık atıyorum nedir? sekiz liradan yedi liradan almışız. Dolar dokuz lira olmuş. on lira olmuş. Aa iyi, oradan iki yüz lira geldi. iki yüz liraya. Ama öbür tarafta daha büyük meblağıyla kazanan da çok. Şimdi e, buna baktığımda uyum önemli mi? Önemli. Merkez Bankası yönetiminin tabii ki Cumhurbaşkanlığıyla e, bir uyum içinde de olması lazım. Yani orada siz özerksiniz ya da e, siz e, Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'sınız ama kafanıza göre iş yapabilirsiniz diyebilecek bir yer değil. Çünkü Cumhurbaşkanı hükümet etme sisteminde sizin yaptığınız yanlış Merkez Bankası Başkanı'nı ya da başkan yardımcısını götürmüyorsa bir müddet sonra ülkenin Cumhurbaşkanı'nı götürür. Orada Cumhurbaşkanı müdahale edebilir. Bunları çok e, abartmamak lazım. Ha piyasada e, zaten bir taraftan ekonomik kriz var, ülke yanıyor, bitiyor, öldük, bittik, perişan. Sıkıntı yok mu? Var kardeşim. Yani ben şimdi burada Türkiye'de ekonomik sıkıntı yok, milletin bir eli yağda bir eli balda dersem şu televizyonun önüne çıktığımızda vatandaş bizi şamar manyağı yapar. Sen ne diyorsun ya bak hangi ülkede yaşıyorsun diye. Bu ayrı. Yani bu bak yok demiyorum ama böyle kriz çağrılarının, ekonominin böyle battı bitti zılgıtlarının atıldığı yerde de e, ekonominin e, çarklarının dönmesine fayda sağladığını değil, ekonomik krizin veya felaket tellallığının yardımcısı olduğunu düşünüyorum.
Peki. Ee, Gürkan Hacır, piyasa mı anlayamıyor Sayın Cumhurbaşkanı'nı?
Ee, şimdi bence e, son dönemde son dönemde şöyle bir e, ekonomi yönetiminde bir yanlış anlama var.
Ekonomi uzun uzun konuşacağız.
E, marketi sıkarak, marketin boğazına çökerek e, bütün ekonomiyi düzeltmeyi,